Çıkın arabadan. Çık arabadan, çık arabadan. Çık, çık, çık. İn aşağı.
İn aşağıya.
İn, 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 in.
İn, çabuk. İn, in aşağı in.
Çıkın lan. Çık dışarı.
Gel buraya.
Lan dışarı.
Gel buraya lan. Gel buraya.
Gel.
Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya.
Mesut yanlış yapıyorsun bak.
Geç şuraya. Nerede lan Selin? Nerede? Ha? Nerede Selin? Bak seni öldürürüm burada. Öldürürüm. Diriltip diriltip öldürürüm seni, tamam mı?
O senin haddin mi? Bu fani nefsi sen mi yarattın da sen alacaksın?
Geç lan şöyle. Geç. Geç şöyle. Kes.
Kes lan fetvayı.
Hadi hadi. Yürü hadi.
Koyun arabaya bunu. Koyun.
Hepiniz hapis yatacaksınız. Beni rehin almak ne ya? Sahada ne kadar adamım varsa hepsi şu an beni arıyordur.
Hiç sanmıyorum. Dediklerine göre teşkilatta pek sevilmiyormuşsun.
Herhalde bu yüzden bize yardım ettiler. Bıkmışlar senden.
Kim yardım etti? Kurtuluş mu? Ona söyleyin hayatının hatasını yaptı. Bakın size son ikazım. Şimdi beni hemen çözün. Yoksa olacaklara karışmam. Anladınız mı?
Çok bağırıyorsun.
Mesut, bitir şu saçmalığı, çöz beni.
Beni bu heriflerin peşine sen taktın. Görev dedin, şehitlerimiz dedin, inandım, kabul ettim. Son anda fikrin değişti. Bu herifi itirafçı yapmak için beni, Selin'i, hepimizi sattın. Neden?
Yüz bin tane nedeni var. Dolar olarak.
Kapa çeneni.
Rüşvet mi lan? Sahiden mi?
Yok öyle bir şey. İftira atıyor.
Dünya malı dünyada kalacak bak Musa. Harcatmayacaklar.
Senin Allah belanı versin. İnanmayın buna.
Temiz yerde kirli adamı taşımazlar Musa. Şimdi anladın mı neden buradasın? Seni bize kendi eliyle verdi teşkilat.
Uğur Tosun, öğretmen.
Hiç nefesini yorma. Karını bulamayacaksın.
Yani diyorsun ki bağıra bağıra gebermek istiyorum.
Konuş artık, nereye sakladın kızı?
Sizden çok basit bir şey istedim. Bana özgürlüğümü verseydiniz, şimdi karına kavuşmuştun. Ama şansını kaybettin. Kaybettin Mesut. Ben her türlü işkenceye dayanırım. Eğitimini aldım. Ama karın dayanabilir mi?
Manyak mısın lan sen?
Sen kes!
Söylemeyecek misin?
Kahar ismiyle kahrol! Kahrol!
Hala yok mu? Söylemiyor musun? Bakalım ne kadar yetecek bakalım.
Usta bırak.
Ben de çoban.
Efendim baba.
Hüsnü tekneyi buldum.
Ne?
Toplanın gelin hemen. Selin'i almaya gidiyoruz. Size konum attık.
Bulduk mu sahiden?
Ne oldu lan? He? Şşş! İrkildin. Bulamayacağız mı sandın?
Tamam tamam baba, hemen geliyoruz. Mehmet burası sende. Usta yetişelim hadi.
Bambaşka bir reyting var arka sokaklarda. Çok sevilen diziyiz. Ailenizden gibiyiz. Çok teşekkür ederiz.